Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Al da gel. Al da gel kızıma. Al da gel. Aferin kızıma, al da gel. Vurdum. Al da gel, al da gel. Evet. Al da gel kızıma. Hadi. Şşt. Hadi. Getir, getir, getir. Hadi. Getir. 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 Şşt. Getir. Aferin. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Getir gel. Getir gel. Hani, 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 hani. Getir. Hadi, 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 hadi. Hadi. Getir, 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 getir. Şşt. Hadi getir. Getir, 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 getir. Aferin benim kızıma, getir. Getir be bakayım bir aferin. Getir be. Hani getir. Hani, hani. Al da gel, al da gel. Al da gel, al da gel kızım. Aferin benim kızıma. Aferin.